Müminlerin birbirlerine gösterdikleri en güzel merhamet şekillerinden biri de birbirlerinin iyiliği için dua etmeleridir. İmanları gereği Allah'ın dilediği an, dilediği her şeyi yapabilecek şekilde sonsuz güce sahibi olduğunu bilirler. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kullarım beni sana soracak olurlarsa muhakkak ki ben onlara pek yakınım. Bana dua ettiği zaman dua edenin duasına cevap veririm. Öyleyse onlar da benim çağrıma cevap versinler ve bana iman etsinler. Umulur ki irşat olurlar. Bakara suresi yüz seksen altıncı ayetinde diyerek müminleri dua ederek kendisinden istekte bulunmaya çağırmış ve onların bu dualarına karşılık vereceğini bildirmiştir. İşte müminler Allah'ın bu çağrışına gönülden karşılık verir ve Rablerinden dünyadaki ve ahiretteki her türlü güzelliği isterler. Ancak müminlere karşı duydukları merhamet onların da iyiliği için dua etmelerini gerektirir. Kendileri için Allah'tan ne istiyorsa diğer müminler için de en az bunları, hatta daha da fazlasını isteyecek kadar üstün bir merhamet anlayışına sahiptirler. Bu merhametlerinin asıl sebebi ise cennet ve cehennemin ve ölümden sonra başlayacak olan sonsuz hayatın varlığından kesin emin olmalarıdır. Müminlerin de sonsuz yaşamalarını Allah'ın rahmeti içerisinde cennetlerde geçirebilmeleri için Allah'a sürekli olarak dua ederler. Allah'tan kendilerinin ve mümin kardeşlerinin eksiklerini gidermesini, kötülüklerini arındırmasını, hatalarını bağışlamasını ve onlara cennetini nasip etmesini isterler. Kuşkusuz bu çok üstün bir ahlaktır. Çünkü insanlar genelde hep kendi iyilikleri ve rahatlıkları için çabalar ve hep kendi kendilerine yönelik isteklerde bulunurlar. Müminlerin ayrıca diğer kardeşlerini de gözetiyor olmaları onların üstün ahlaklarından kaynaklanmaktadır. Kur'an'da müminlerin bu ahlaklarını yansıtan dualarına pek çok örnek verilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rabbimiz unuttuklarımızdan veya yanıldıklarımızdan dolayı bizi sorumlu tutma. Rabbimiz bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Rabbimiz kendisine güç yetiremeyeceğimiz şeyi bize taşıtma. Bizi affet, bizi bağışla, bizi esirge, sen bizim Mevlamızsın. Kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Bakara suresi iki yüz seksen altı. Rabbimiz üstümüze sabır yağdır ve bizi Müslüman olarak öldür. Araf suresi yüz yirmi altı. Onlardan öylesi de vardır ki Rabbimiz bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi ateşin azabından koru der. Bakara suresi iki yüz bir. Rabbimiz bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi kaydırma ve katından bize bir rahmet bağışla. Şüphesiz bağışı en çok olan sensin sen. Rabbimiz kendisinde şüphe olmayan bir günde insanları gerçekten sen toplayacaksın.
Doğrusu Allah vaadinden dönmez. Ali İmran Suresi sekiz ve dokuzuncu ayetler inşallah.